Siz göbek bağı kesilmemiş o ufacık bebeleri, karınlarında daha doğmamış bebeleri olan anaları paramparça ettiniz. Onların hayatını bitirdiniz, öldürdünüz. Hiç sanmayın. Sakın böyle bir algıya kapılmayın. Sizin de başınıza gelecek. Zannetmeyin ki bunlar sizin başınıza gelmeyecek. Yazık be. Yazık, yazık. Ne hakkınız var? Çocuğum kreşte okuyor. Geleceği çok parlak. Mutluluk içinde yürüyecek. Paramız da var. Zenginiz. Sizin de başınıza gelecek. Bunlara susan var ya, bunlara susan dilsiz birer şeytandır. Şeytan. Günah be. Ne hakkınız var? Ne hakkınız var? O bebeleri, o yavruları, o küçücük çocukları yok etmeye, öldürmeye ne hakkınız var? Size soruyorum, ne hakkınız var? Ama şuna inanın. İsrail, sana söylüyorum bunu. Allah'ın orduları bunun hesabını sizden bir gün olacak, soracak. Yazıklar olsun. 2 gün sonra kaçacaksınız oradan. Ben bunu biliyorum. Savaşamayacaksınız. Bunu da biliyorum. Ve her dediğim benim çıkmıştır, çıkacaktır da. Siz şimdi çocuklarınızın geleceğinin parlak mı olacağını düşünüyorsunuz? He? Dünya sizin avuçlarınızda mı? Sizin çocuklarınız okusunlar, eğitim alsınlar, paranız da var. Dünyaya hükmediyorsunuz ya. Peki ya o Filistin'de göbek bağı kesilmemiş çocukların, o anaların karnında bebe olan o anaların hesabını kullar sormazsa bir gün gelecek Yüce Allah soracak. Yüce Allah. Ya. Buna inanın işte. İnanın.
Başka da bir şey demiyorum size. Yazıklar olsun size. Susmayın. Susmayın, susmayın. Bu katliama susmayın. Bunlar ya erkek gibi savaşacak, ya erkek gibi savaşacak. Savaşmıyorlarsa bırakacaklar, kaçacaklar. Bizim soyumuz Osmanlı'dan gelme. Ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gençleriyiz. Türkiye Cumhuriyeti'ni kanımızla aldık. Kanımızı sulayarak bu toprakların her bir tarafını biz kazandık. Ama kalleşlikle değil, erkek gibi savaşarak. Siz de erkek gibi savaşın. Hadi şimdi gidin başımdan benim. Kusura bakmayın sevgili dinleyicilerim. İnanın canım çok sıkkın bu aralar. Yani şiir bile yapasım gelmiyor. Neyse. Herkese hayırlı günler. İnsan olan her insana hayırlı günler diliyorum. Hayvanlara değil.